Günümüz dijital dünyasında bilgi güvenliği ve sistem yönetimi her ölçekteki kuruluş için artık bir lüks değil, tam bir zorunluluk.
Kesinlikle katılıyorum. Veri ihlalleri, fidye yazılımları veya basit bir sistem arızası bile bir şirketin itibarını zedeleyebilir, ciddi maddi kayıplara yol açabilir ve hatta faaliyetlerini tamamen durdurabilir.
İşte bu yüzden sorunları önceden tespit etmek, doğru analiz etmek ve etkili çözümler uygulamak hayati önem taşıyor. Aslında bu bir metodoloji meselesi. Bir sorunla karşılaştığımızda izlememiz gereken mantıksal bir yol var.
Nedir bu yol? Adım adım anlatabilir misiniz?
Elbette. İlk adım tanımlama. Sorunun ne olduğunu, hangi sistemleri etkilediğini ve potansiyel nedenlerini net bir şekilde ortaya koymalıyız. Ardından analiz gelir. Burada log dosyaları, sistem performansı ve güvenlik taramalarıyla sorunun kök nedenine ineriz.
Kök nedeni bulduktan sonraki adım sanırım çözüm geliştirmek.
Aynen öyle. Üçüncü adım çözüm geliştirme. Bu çözüm sorunu ortadan kaldırmalı ve tekrarlanmasını önlemeli. Dördüncü adım uygulama. Çözümü test ortamlarında deneyip riskleri minimize ederek dikkatle uygularız. Son olarak da izleme ve değerlendirme adımıyla çözümün işe yarayıp yaramadığını kontrol ederiz.
Bu yaklaşım oldukça sistematik. Peki bu metodolojiyi uygulayacağımız en sık karşılaşılan sorunlar neler? İsterseniz önce bilgi güvenliği alanındakilerle başlayalım.
Harika bir başlangıç. Bilgi güvenliğinde ilk ve en temel sorun zayıf parolalar. Çözümü basit ama etkili. Güçlü parola politikaları uygulamak, çok faktörlü kimlik doğrulama yani M F A şart.
Bir de sürekli başımıza dert olan kimlik avı yani phishing saldırıları var. Buna karşı ne yapabiliriz?
En etkili yöntem eğitim. Kullanıcıları bu saldırılar konusunda bilinçlendirmek, e-posta filtreleme sistemleri kullanmak ve şüpheli e-postaları bildirecek mekanizmalar kurmak gerekiyor. Tabii bir de kötü amaçlı yazılımlar yani malware var.
Virüsler, fidye yazılımları, evet, korkutucu.
Korkutucu ama çözümsüz değil. Güncel antivirüs yazılımları, doğru yapılandırılmış güvenlik duvarları ve yazılımları güncel tutmak en temel savunma hatlarımız. Bu önlemler aynı zamanda hassas verilerin sızdırıldığı veri ihlallerine karşı da bizi korur. Veri şifreleme ve erişim kontrolü de bu noktada kritik.
Peki ya tehdit içeriden geliyorsa, yani çalışanların kasıtlı ya da kasıtsız neden olduğu sorunlar?
İç tehditler gerçekten de zor bir konu. Burada da çözümlerimiz var. Veri kaybı önleme, D L P çözümleri, kullanıcı davranış analizi ve en az ayrıcalık ilkesiyle erişimleri kısıtlamak önemli.
Web uygulamalarındaki S Q L enjeksiyonu ve çapraz site betiği yani X S S gibi daha teknik saldırılar da var.
Evet, bu ikisi yazılımcıların ve sistem yöneticilerin baş ağrısıdır. S Q L enjeksiyonu için güvenli kodlama ve parametreli sorgular, X S S içinse giriş ve çıkış doğrulaması ve içerik güvenlik politikası C S P gibi yöntemler uygulanmalı.
Son olarak bulut tarafındaki riskler de giderek artıyor sanırım.
Kesinlikle. Bulut güvenliği yanlış yapılandırmaları ciddi zafiyetlere yol açabilir. Bulut güvenlik durum yönetimi, C S P M araçları kullanmak, en iyi uygulamaları takip etmek ve düzenli denetimler yapmak bu riski en aza indirir.
Bilgi güvenliği tarafı oldukça netleşti.
Peki ya madalyonun diğer yüzü, sistem yönetimi alanındaki yaygın sorunlar nelerdir?
Sistem yönetiminde en başta eski yazılım ve sistemler geliyor. Güncel olmayan her sistem potansiyel bir güvenlik açığıdır. Çözüm, düzenli yama ve güncelleme yönetimidir. Bir diğer kritik konu da yetersiz yedekleme ve kurtarma planları.
Yedeğin yedeği felsefesi burada devreye giriyor sanırım, veri kaybı durumunda felaketi önlemek için.
Tam olarak bu. Düzenli yedekleme ve bu yedeklerden geri dönüş planlarını test etmek şart. Buna ek olarak ağ güvenliği zayıflıkları da büyük bir risk. Güçlü güvenlik duvarları ve ağ segmentasyonu gibi önlemler alınmalı.
Yetersiz izleme ve günlükleme de sanırım sorunları fark etmeyi zorlaştırıyor.
Evet, bir sorun olduğunda neden sorusunun cevabını loglarda ararız. Eğer yeterli loglama ve izleme yapmıyorsanız, iğneyle kuyu kazarsınız. Merkezi bir loglama sistemi ve anlık uyarı mekanizmaları kurmak bu yüzden önemli.
Kimlik ve erişim yönetimi yani I A M zayıflıkları da hem güvenlik hem de sistem yönetimi sorunu gibi duruyor.
Çok doğru bir tespit. En az ayrıcalık ilkesi, M F A ve I A M rollerinin düzenli gözden geçirilmesi, yetkisiz erişimleri engellemenin temelidir. Bununla birlikte otomasyon eksikliği de verimliliği düşürür ve insan hatasına davetiye çıkarır.
İnsan hatası demişken sanırım en öngörülemez sorun bu.
Öyle. İnsan hatasını tamamen ortadan kaldırmak imkansız ama eğitimler ve otomatikleştirilmiş süreçlerle minimize edilebilir. Aynı şekilde çalışanların yetersiz güvenlik farkındalığı da kimlik avı gibi saldırılara zemin hazırlar. Düzenli eğitim ve simülasyonlar bu bilinci artırır. Gördüğüm kadarıyla tüm bu sorunlar ve çözümler birbiriyle oldukça bağlantılı.
Kesinlikle. Bilgi güvenliği ve sistem yönetimi sürekli dikkat ve gelişim gerektiren dinamik alanlar. Proaktif bir yaklaşımla, yani sorunlar ortaya çıkmadan önlem alarak sistemlerin güvenliğini ve sürekliliğini sağlamak en etkili yoldur.
Bu değerli bilgiler için çok teşekkürler. Anlaşılan o ki kuruluşların bu alanlardaki en son trendleri takip etmesi ve sistemlerini sürekli iyileştirmesi başarının anahtarı.